L G S iki bin yirmi beş matematik çıkmış sorularını çözelim. İkinci soruyu çözüyoruz. Aşağıdaki kareli zeminde verilen şekillerden A B C, A B C D dörtgeninin alanı, e, üç yüzmüş. Şöyle diyelim. Bir kere her bir kareye A dersek A B uzunluğu altı A olur. C B uzunluğu beş A olur. Buradan alanı otuz A kare olmuş olur. otuz A kare üç yüze eşit ise A kare eşittir on olur. A eşittir kök on olur. Şimdi bize soruda, e, K L M karesinin çevresinin uzunluğunun P R S T karesinin çevresinin uzunluğundan kaç santimetre fazla olduğunu söylemiş. K L M'nin çevresini bulursak bir, iki, üç kare olduğu için dört kere üçten on iki A eksi P R S T'nin alanını bulursak dört A'dır. on iki A eksi dört A sekiz A olarak bulunur. Buradan da A'yı da on bulduğumuz için sekiz çarpı kök ondan cevap sekiz kök on olarak bulunur.